Kanal S mikrofonlarına konuşan Hırvatistan Futbol Federasyonu Başkanı Davor Suker, "Samsunspor taraftarı beni inanılmaz etkiledi. Bu taraftar galibiyeti istedi. Çok güzel bir şehir, stadyum. İnşallah Samsunspor Süper Lig'e çıkacak." dedi.
Find Samsunspor tonight.
First and all, congratulations to players, to coach, to Başkan, to Samsun fans.
Önce diyor hocayı, takımı, başkanı, bütün taraftarları, herkesi tebrik etmek istiyorum galibiyetlerinden dolayı.
And fans impressed me all the night, all night, all day. We saw the fans love Samsunspor.
Samsunspor taraftarı beni acayip etkiledi diyor. İnanılmaz bir destek verdiler diyor. Bütün gece susmadılar, takıma sahip çıktılar ve bu taraftar bunu diyor yani istedi galibiyetin şey olması için.
Beautiful city, beautiful stadium, and I wish you all the best for Super League.
Çok güzel bir şehir, çok güzel bir stadyum. İnşallah diyor Samsunspor Süper Lig'e çıkacak. Süper Lig'de Samsunspor'a şimdiden bol şanslar diliyorum diyor.
But more important is the next game. Don't think about Super League, just win next game 3 points.
Burada diyor adım adım gitmeniz lazım. Bir sonraki maçı düşünmeniz lazım. Çünkü şampiyon olmadan önce diyor adım adım gidip şampiyonluğu garantilememiz lazım.
Teşekkürler.